Hyllarima Antik Kenti'ndeyiz. Hyllarima Antik Kenti Muğla'nın Kavaklıdere ilçesinin Derebağ mahallesinde yer alıyor. Hyllarıma'nın geçmişi Hititlere kadar uzanıyor. Milattan önce 1500'lere, 1600'lere kadar dayanıyor. Bunun kaynaklarını ise Asarcık Tepesi dediğimiz yerde buluyoruz. Tunç Çağı seramikleriyle ve Hattuşili'nin Arzava'ya yaptığı seferlerde buranın isminin Valerima olarak geçmesinden biliyoruz. Tabi bu isim senkronizasyonunda Valerima Hyllarima olarak günümüze kadar devam etmiş. Yüzeyde görebileceğiniz yapılar milattan önce 4. yüzyıla kadar ulaşıyor en erken. Bunları sur duvarları, tiyatronun beden duvarları, tümülüs yapısı gibi anıtsal yapılarda görebiliyoruz. Şu an olduğum tiyatroda ise son evresinin milattan sonra 2. ve 3. yüzyıllara dair 2. ve 3. yüzyıllara ait olduğuna dair verilere ulaştık. Bu verilerse genelde mimari bloklar üzerinden elimize ulaşan veriler. Hyllarima Tiyatrosu yaklaşık 2000 kişilik ve ortasında protokol koltukları dediğimiz proedria bölümlerinin olduğu alanda yer alıyor. 2021 yılından itibaren çalışmalarımızı bu alanda yoğunlaştık ve orkestra binasındaki çalışmaları tamamladık. Sahne binasında ise büyük çoğunluğunu bitirmiş durumdayız. Ardından tümülüs yapısındaki çalışmaları tamamladık. Bu tümülüs yapısı da yine kentin kurucusu ya da kahramanına ait olan bir yapı. Yine onun da tarihi milattan önce 4. yüzyıla kadar dayanmakta. Kenti çevreleyen surlar üzerinde çalışmalara devam ettik. Kenti çevreleyen surların yaklaşık uzunluğu 2 kilometre kadar ve işte köyün işte Kapraklar dediğimiz mevkide yer alan köyün alt bölümlerine kadar inmekte. Kentin genel tarihçesine gelecek olursak kent tabi Hekatomnid dönemlerinde yoğun bir imardan geçiyor. Çünkü biz Hekatomnid dönemi mimarisinin kentte anıtsal yapılarda bu Hekatomnid dönemine ait verilere ulaşıyoruz. Ardından Helenistik dönemin işte İskender sonrasındaki Helenistik dönemin yoğun bilgi birikimine yine bu kentlerde ulaşıyoruz. Ve olasılıkla İskender'in komutanlarından biri bu bölgeye geldiğinde bu kentte yeniden bir imar faaliyeti, yeniden bir oluşum olmuş olabilir. Ya da bu Tümülüs dediğimiz kentin merkezindeki yapılardan biri belki İskender'in komutanlarından birine ait olabilir. Ardından tabi Roma dönemi geliyor. Roma dönemi buraya hakim olduktan sonra yeniden bir imar faaliyeti oluyor. İşte Tiyatro sahne binasındaki Roma dönemine ait mimari blokları görüyoruz. Ardından Hristiyanlık bölgeye geliyor, hakim oluyor. Ama tabii bunun öncesinde Afrodisyas'taki yoğun Yahudi nüfusunun bu bölgeye de geldiğine dair yazıtlar var elimizde. Onların da epigrafik verilerine ulaştık. Ardından 6. ve 7. yüzyıldan sonra hemen işte 2 kilometre uzağında, şöyle söyleyeyim, batısında, güneybatısında bir tepede Asarcık Kalesi dediğimiz bir alan var. Burada ise bizim milattan sonra 8. ve 9. yüzyıla ait en erken verilerine, yani en üst tabakadaki en erken verilerine ulaşıyoruz. Buradaki yaşam ardından oraya geçiyor gibi gözüküyor şu anki ilk çalışmalarda. Ve orada Selçuklu dönemine ait Gıyasettin Keyhüsrev'e ait sikkelere ulaştık. Aynı şekilde hemen Hristiyanlığın ardından orada bir Selçuklu hakimiyeti başlıyor. Sonrasında ise Osmanlı'nın bölgeye hakim olmasıyla birlikte zaten uzun soluklu bir işte Türkleşme dönemi burada başlıyor. Asarcık'tan bahsedecek olursak tabii hani Hristiyanlık döneminden önce de Asarcık'ta bir Helenistik dönem, ardından bir demir, onun öncesinde bir demir çağı ve onun öncesinde de Tunç çağı verileri var ve işte Hyllarima dediğimiz bu Hitit dönemi kayıp kenti, bölgedeki kayıp kentinin orada olduğuna dair önemli verileri de bize o ulaştırıyor.
Hyllarıma'nın 2 kilometre güneybatısında yer alan Asarcık Kalesi'ndeyiz. Asarcık Kalesi bir höyük tabakalanmasının en üzerinde yer alıyor. Şöyle söyleyecek olursak en altta Tunç Çağı tabakası Hititler dönemine kadar ulaşan bir Tunç Çağı tabakası, onun hemen üzerinde Demir Çağı, Helenistik dönem ve en üstte Bizans ve Selçuklu dönemi olarak bir tabakalanma yer alıyor. Tunç Çağı tabakasında metinlerde ismi geçen Wallarima kentinin, yani Hitit kenti Wallarima'nın izlerine rastladık burada. Karşılaştığımız seramiklerden ve diğer mimari unsurlardan karşılaştığımız bir sonuç. Ardından Demir Çağı kuleleri tepenin etrafını sarıyor ve bunlar daha büyük ölçekli kuru duvar şeklinde örülmüş hatlara sahip bir sur hattı ve kule yapısı var. Hemen üzerinde ise 8. 9. yüzyıla geldiğimizde bir Bizans kalesi tepeye hakim şekilde etrafını çevreliyor. Burada 7 tane kuleyle hem gözetleme hem savunma için kullanılmış 7 tane kule var. Kalenin ölçüleri ise yaklaşık 50 metre 100 metre diyebileceğimiz bir dikdörtgen şeklinde konumlandırılmış. Bizans kalesinin en erken tarihinin biz milattan sonra 9. yüzyıl olduğunu bulduğumuz sikkelerden ve seramik parçalarından biliyoruz. Hemen akabinde de bir Selçuklu Selçuklu hakimiyeti söz konusu. Bunu da karşılaştığımız Selçuklu sikkeleriyle burada bir Bizans-Selçuklu mücadelesinin olduğunu ve ardından Selçukluların hakimiyeti altına geçen bir kale olduğunu burada tespit ettik.